Merhaba, ben Doçent Doktor Osman Abalı. Hayat ve insan için elle diyerek konumuza geçiyoruz. Yalan söyleme, yalan söyleyen kişiler birçoğumuzun hayatında karşımıza çıkan önemli bir sorun. Özellikle profesyonel yalancılar gözünüzün içine bakarak sizi kandırmaya çalışabilir ve sizi ikna etmeye çalışır. Peki kimdir bu yalancılar? Nasıl oluşur bu yalan sistemi ve sizler bundan nasıl etkilenebilirsiniz? Özellikle son zamanlarda literatürde de karşımıza çıkan psödologica fantastica dediğimiz bir kavram var. Burada yalan söyleme bir sistematik halinde karşımıza çıkıyor ve bazı doğrulara dayandırarak çoğul yalan sistemleri oluşturuluyor. Kişi o doğrulardan yola çıkarak sizi ikna etmek için, kandırmak için duygularını da katarak sizi ikna ediyor. Burada dolandırıcılıklar, farklı şekillerde olayları farklı gösterme, algı yönetimleri bu şekilde oluyor. Yalan söyleyen kişi bütün duygularıyla size hitap ediyor ve sizi ikna etmeye çalışıyor. Bazı gerçekleri ön plana çıkartarak genel yalanlarını size maalesef kabul ettirmeye çalışıyorlar ve birçok kişiyi de kandırabiliyorlar. Ve bu yalanlar bir süre sonra sürekli hale geliyor. Süreklilik arz ediyor. Tekrarlayan yalanlarla birlikte artık ikna olmaya başlıyorsunuz. Hipnotik telkinler haline geliyor. Çünkü çok fazla sayıda bir mesajı aldığında beyin artık onu doğru gibi kabul etmeye başlıyor ve o doğrular üzerinde bir sistem oluşuyor. Pişmanlık göstermiyor maalesef bu yalancılar. Çünkü yaptıklarının doğru olduğuna inanıyorlar ve kendilerini bu şekilde vicdanen rahatlatıyorlar. Ciddi hale gelir bu yalan sistemleri ve bu yalan sistemiyle birlikte artık etraftaki insanlar zarar görmeye başlar ve e, bu yalan sistemi psikiyatride gördüğümüz hezeyandan farklıdır. Sistematik bir şekilde oluşan bu yalan düzeneği kişinin günlük hayatını ciddi derecede bozar ve başkalarına da zarar vermeye başlar. Özellikle yalan söyleyen kişide psikopati eğilimi fazlaysa soğukkanlı bir şekilde herhangi bir nabız değişikliği olmadan, herhangi bir yüz değişikliği olmadan sizlere kendini anlatabilir, yalan sistemini konuşarak sizleri ikna edebilir. O açıdan dikkatli olmalısınız. Normal bir insan, vicdanlı bir insan yalan söyleyemez. Çünkü yalan söylerken titreme olur, yüzü kızarır, ses tonu değişir, farklılıklar arz eder. Siz onun göz kontağından, iletişiminden farklı konuştuğunu, yalan konuştuğunu anlayabilirsiniz. Ama kişi artık bunu meslek haline getirmişse, profesyonel hale gelmişse konuştuğunda siz onu dinlersiniz ve duygularını da hissettiğiniz için o yalana ikna olursunuz. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Bu kişilerde dürtü kontrol problemi, öfke bozukluğu, güvensizlik, ikincil kazançlar ve psikopati vardır. Yalandan bir kazanç elde eder ve bu sistemi devam ettirdikçe de kendine karşı oluşturduğu bu yalan düzeni devam ettirmesi ona bir kazanç sağlar.
Ee, anne babaların çocuklarının yalan söyleme konusunda mutlaka dikkatli bir şekilde uyarması, yalanların sistematik hale gelmemesi ve bu konuda da gidişatla ilgili dikkatli olmasını öneririm. Hepiniz sağlıcakla kalın.